Hoş geldiniz.
Aa, hoş buldum. Ay bu ne yakışıklılık. Sen kimsin? Sen nereden geldin bu dünyaya ya? Aşkım. Merhaba.
Buyurun Evrim Hanım, hoş geldiniz.
Aa, bizi karşıladılar ne güzel. Ay ne kadar güzel. Hakikaten cennet.
Gerçekten de Cemil İpekçi imzası taşıyan bir ev olduğu daha içeri girer girmez belli oluyor Evrim. Cemil Bey nerelerde bu arada?
Sen beni mi kokluyorsun? Aa, merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Ay çok harikulade gözüküyorsunuz gerçekten. Ne kadar güzel bir ev.
Birazdan bu çok güzel evi Cemil Bey ile birlikte gezeceğiz. Ama öncesinde programda bizi neler bekliyor kısaca göz atalım. Her yerde hatıralar,
Bu annemin nikah fotoğrafı.
Ay çok güzel.
Evet, annemin nikah fotoğrafı bu.
her yanda antikalar.
Bu lambalar büyük babamın büyük babasından kalma melekler bütün.
Oo.
Hemen hemen bütün İpekçilerde bir melek vardır. Adam çünkü melek meraklısıymış.
Çok.
Bu çok önemli.
Cemil İpekçi ile renkli bir sohbet eşliğinde çok özel anlar.
Islanmış bu. Duş mu aldın sen?
Evet, çok mu sıcak geldi? Çok mu sıcak geldi?
Surata bak ya. Yerim seni.
Babasını çok seviyor.
Çok tatlı ya.
Çok seviyor babayı. Babadan bir yere gitmiyor.
Bir şey vardır ama.
Evet.
Kesin. Hissediyor ya.
Bak, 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 bak.
Bak bak elinize geldi.
Evet.
Aa.
Olamaz bir şey.
Az sonra Evrim Akın'la Ev Kuşu'nda.
Cemil Bey kendine bir cennet yaratmış dediler.
Yani cennet yarattı derken ben hayatım boyunca zaten e, kendi dünyamı kendim yarattım. Çünkü e, hakiki dünyanın e, içinde yaşamaya kalkarsanız çok güzel bir yer değil hakiki dünya. Ama siz yoklukla bile ki yani talebelik zamanımda veyahut onda bile ki o zaman bir odalı bir evim vardı Belçika'da. Ama gene de işte renklerle, sokaktan topladığım çiçeklerle, yaptığım resimlerle onu yaptım. Ee, burası da aslında üç yüz elli yıllık bir ev.
Oo.
Ee, çok eski bir ev ama e, tabii herkes yirmi dört sene evvel villalar alırken, benim zaten öyle bir param da yoktu villaları alacak da, ama ben böyle bir ev arıyordum. Yıkıktı. Sonra iki sene tamirat sürdü. Ama tamiratını birebir yaptırdık. Yani mesela duvarlar Horasan sıvasıymış. Onun için kaç tane yumurta ve deve kuşu yumurtasının akı gitti.
Henüz tam olarak gezme fırsatı bulamadık ama galiba eşyalarda antik Cemil Bey.
Eşyaların çoğu zaten ailemden kalmıştı bana. İstanbul'daki evimdeydi. Onları getirdim. Mavi hayatımda en çok sevdiğim Bodrum mavisi rengiydi. İşte bir buçuk yıl evvelde, bir buçuk yıldan fazla oldu, on sekiz ay oldu galiba. Bodrum'a yerleştim.
Tamamen.
Tamamen yerleştim kelimesi beni rahatsız ediyor esasında bakarsan.
Sanki izole gibi olmuş algılanır diye değil mi?
Yani tamamen dediğim zaman değil ama bakarsan tamamen gibi. Bahçe Büyüktü. E, tabii hep beraber yerleşince e, Bekir, karısı, torunum hepsi yerleşince bahçeye de bir ev yaptık.
Ay.
Kendime çok güzel bir atölye yaptım ama size bugün gösteremiyorum atölyemi. Çünkü neden gösteremiyorum? Çünkü kapımın önüne gelmişler, üç tane e, yeni doğmuş kedi yavrusunu bırakmışlar.
Ay.
Tabii ben şimdi onlara tahsis ettim orayı. Her gün mama veriliyor, pisletiyorlar, kokuyor, dağınık bir halde.
Anne yok mu başlarında?
Anne yok ya, ya anneden ayırmışlar ya da getirip benim...
Anne vicdansı. Kim arıyor?
Kızma Evrim, hemen açıp bakarız.
Bilmiyorum kim arıyorsa ama arayanlar. Ben telefonda pek...
Ben de
Astroloğum arıyor.
Aa, ne diyor?
Bakayım.
Öğrenelim.
Alo. Bugün evet akşamleyin değil mi? Tamam. Kaç kişi var bu akşam derse? Tamam canım bey. Hadi öpüyorum.
Hayırdır Cemil Bey, astrolojiye de mi el attınız yoksa?
Şimdi ben astroloji de yapıyorum tabii. Ama sizlerden yıllarca sakladım.
Ben biliyorum. Bircan abla benim eski menajerim.
Ha, yani
Biz çok dedikodumuzu yapardık. Ben çok hayran olduğum için size hep de tanıştırmak istiyordu, bir araya getirmek istiyordu ama kısmet olmadı. Ben şeyi biliyorum, yolculukları.
tabii.
Benim çok ilgimi çekiyor çünkü ben de bazen yani uykudayken başıma geliyor. Mesela Almanya'da görüyorum kendimi ama şöyle Almanca konuşuyorum.
Tabii şimdi bu ne, hayır bu, bu nedir?
Ama sizinki farklı bir sistem.
Mesela sen belki üstüne gitmek istemiyorsun.
Korkuyorum.
Ee, gitmek istemeyebilirsin. Mesela ben hipnotizmada gitmek istemediğim gibi. Mesela benim doğuştan e, hipnoz gücüm var.
Hmm.
Hmm. Ama hiçbir zaman için hipnotizma etmek e, istemedim. Ama e, parapsikoloji, metafiziği yetmiş birden beri içindeyim. Tabii Türkiye'de çok açıklama yapmadık. Çünkü Türkiye'nin zaten uzun saçlı, küpeli, sürmeli, basmayla ortaya çıkmış bir tasarımcı. Bir de üstüne astrologtu, metafizikçi fazla ağır gelecek.
Oh, ağır gelirdi.
Hazır Bodrum'a yerleşmişken bu alanlarda da çalışmalarınıza tanık olacağız galiba. Bu arada modacı kimliğinizi rafa kaldırmadınız değil mi Cemil Bey?
Buraya yerleştikten sonra artık tabii ki o Cemil İpekçi'yi yok etmedik. Yani o Cemil İpekçi gene elbiseler yapıyor, çiziyor ama artık sipariş mesela çok az dikiyorum. Ee, daha çok kışından itibaren Cemil İpekçi hazır giyim line'ları. Artık ismimi ve kendi modelimi yapıp hani beni birebir görmeyebilirsin. Senede bir defile yapabilirim. Belki Allah ömür verirse iki senede bir yapabilirim ama daha çok e, bu konu artık benim için hayatımda önemli. Çünkü dünyanın en önemli dönemini yaşıyoruz. Şimdi en önemli dönemini yaşarken biz yetmiş birde başladığımız zaman bu günleri biliyorduk.
Nedir o?
Yani bu günler bize öğretilmişti.
Vallahi açıklamalarınızla bizi çok şaşırttınız Cemil Bey. Eminiz bütün izleyicilerimiz merak içindedir şimdi. Biraz daha açar mısınız bu konuyu?
Şimdi biz bunların hepsini biliyorduk. Maya kıyametini insanlar, çünkü Türkiye'de biliyorsun herkes her şey. Ben kırk üç senemi verdim bu konuya. Şimdi böyle bir sürü astrologlar, bir de böyle radikal bir hal yaşadığımız için hacılar, hocalar, büyücüler ortalık dolaşıyor. Ama astroloji bir bilim ve şu anda da biz bu hakkı kazandık ee, ve Türkiye'de üniversitede bölümü açılıyor.
Tabii. Aa süper.
Tabii bu kıştan itibaren.
Çünkü şeyde İngiltere'de var. Benim arkadaşım gitmişti hatta.
İngiltere'de var. Burada ondan o hakkını aldık.
Süper.
Ve burada bölümü açılıyor. Dünyanın her yerinde bunun bölümü var.
Tabii üniversitede.
Astronomi ile astroloji diye. Binlerce yıl insanlar gök bilimiyle, Osmanlı hele sadece onunla.
Gökbilim, yıldız bilimi yani. Aa, tabii e, şey Fransa'da e, o Henry'lerin dönemlerinde kraliçenin baş e, şeyi varmış, kahini.
Nostradamuslar, yani mesela bizde müneccim başı diyorlar. Benim iki dedem de sarayın müneccim başısı.
Öyle mi? Aa, o zaman size de şeyden geliyor.
Tabii on sekizinci yüzyıldaki Kambur Mustafa, bir de Nafi Baba, Bektaşi. Bunların ikisi de sarayın müneccim başıları. Ve yani ninem anlatıyordu işte, kitapları da hep bende. Osmanlıca yazılmış kitapları.
Duruyor mu?
Bazılarını okuyabildik, o bazılarını okuyamadık çünkü bazıları şifreyle yazılmış.
Aa,
Ama e, iki, bana da herhalde onlardan geçti, genetik bir şeyse.
kesin.
Dönelim tekrar bütün dünyada çokça tartışılan ve gündem olan şu Maya kıyametine.
Ama e, Maya kıyameti şuydu. Maya kıyameti şansımıza e, Jüpiter çok iyi konumda olduğu için, yani Jüpiter kötü konumlara gelmediği için, Jüpiter şans yıldızıdır biliyorsun. E, Jüpiter bizi mesela bir Nuh tufanından kurtardı. Aslında kıyametin ta kendisi, insanlar anlamıyor. Çünkü kıyamet denilen mevhum Hazreti Muhammed Efendimiz zamanında, düşün kaç kişi yaşıyor Arabistan'da.
Az.
Şu anda yani bin ölü, bir ayda iki bin ölü.
Milyonlarca, milyarlarca.
O, o, ya katli, o zaman da iki bin ölüm falan olsa kıyamet zaten.
Katliam.
Yani şu anda zaten kıyamet yaşanıyor.
Yani doğru aslında.
Yani insanlar delirdi, insanların gözünü para hırsı bürüdü, insanlar birbirini harcıyor, kıyamet yaşanıyor. Bu Maya kıyameti, Maya takviminin sona ermesi, çünkü iki bin on dört maskelerin düşme yılıydı. Ve kıyametin başlaması iki bin on üçte başladı, iki bin on dörtte maskeler düşecek. iki bin on beş Ocak'tan itibaren altın çağa geçiyoruz.
Öyle mi?
Bakalım Cemil İpekçi'nin önümüzdeki yılla ilgili bu tahminleri ne derece tutacak?